Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, 2 Nisan Pazar günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda gerçekleşecek 8 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Altın Zele 31 Mart günü Melih Taşkın'la Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda çalıştı. 800'ü 55.7, 400'ü 27.7 oldu. 2 numaralı Canım Çıtır Erdi Gökçe ile 31 Mart tarihinde İzmir'de 800'ü 54.5, 400'ü 27.5 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Küşi Müslüm Baydan'la 31 Mart'ta İzmir'de çalıştı. 643.2, 400'ü 29 oldu. 5 numaralı Ayduru dışta önde olan safkandı. Arkada Cankara var. 31 Mart günü Tuncay Altunkılıç'la Ayduru'nun İzmir'de 641.3, 427.8 oldu. 6 numaralı Hadi Gel Muhammed Burhan Öncel'le 31 Mart tarihinde çalıştı İzmir'de. 800'ü 57.4, son 400'ü 29.4 oldu. 9 numaralı Orki Osman Alkan'la 31 Mart tarihinde İzmir'de çalıştı. 640.7, 400'ü 27.4 oldu. 10 numaralı Uçan Yumak Cuma Akkılıç'la 31 Mart tarihinde İzmir'de çalıştı. Bu safkanın 643, 428 olan yarış galobunu izliyorsunuz. 2 numaralı Uçan Kısrak Mürsel Kayış'le 30 Mart tarihinde İzmir'de çalıştı. 641.2, 427.7 oldu. 4 numaralı Cankara arkadaki safkandı. Dışta önde olansa birinci koşuda start alan 5 numaralı Ayduru isimli safkandı. 31 Mart günü Efe Akpınar'la 643.5, 430 oldu Cankara'nın. 5 numaralı Dibasin ekranlarınıza geliyor. 31 Mart tarihinde Müslüm Baydan'la çalıştı İzmir'de. 645, 429.4 oldu.
Sıradaki görüntümüz 7 numaralı İbişah isimli safkana ait. İsmail Bayaki ile 31 Mart tarihinde İzmir'de çalıştı. 600'ü 46,5, 400'ü 31,5 oldu. 9 numaralı Soyu Alp arkada, önde ise Show Up isimli safkan var. 31 Mart günü Rahmi Can Polat'la İzmir'de Soyu Alp'in 600'ü 42.2, 400'ü 28,5 oldu. 10 numaralı Tresor ekranlarımıza geliyor. Tresor Hüseyin Şimşek'le 31 Mart'ta çalıştı İzmir'de. 600'ü 43.4, son 400'ü 28.7 oldu. 1 numaralı Dirlik ekranlarınıza geliyor. 31 Mart günü Mürsel Kayış'la İzmir'de piste çıkan bu safkanın 400'ü 28,5 olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. 2 numaralı Bornovalı Melih Tezel'le 31 Mart tarihinde çalıştı İzmir'de. Bu safkanın 600'ü 42,5, son 400'ü 27.7 oldu. 3 numaralı Aslan Soylu Veysel Şanlı ile Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda 31 Mart sabahı çalıştı. 1000'i 10, son 400'ü 27.4 oldu Aslan Soylu'nun. 5 numaralı Köy Ağası Demir Hakan Berkaya ile 26 Mart tarihinde Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda çalıştı. Sabahın erken saatlerinde ve 400'ü 28.8 oldu Köy Ağası Demir'in. 6 numaralı Madamelli Murat Ok idaresinde 31 Mart günü İzmir'de iç pistte çalıştı. Bu safkanın 600'ü 41.4, son 400'ü 27.7 oldu. 7 numaralı Serkan'ın oğlu Müslüm Baydan'la 31 Mart'ta İzmir'de çalıştı. Bu yarış için yapmış olduğu 640.8, 427 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 8 numaralı Saluki Yunus Emre Yüksel idaresinde 1 Nisan sabahı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda 426.9, son 200'ü 13.2'lik kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi. 9 numaralı Akar Nejat Cengiz Aydoğan'la 29 Mart'ta İzmir'de çalıştı. Bu safkanın 800'ü 54.6, son 400'ü 26.3 oldu. 10 numaralı Musliha Efekan Elmas'la 31 Mart tarihinde İzmir'de çalıştı. 600'ü 42.7, son 400'ü 28.7 oldu. Bu koşuda son olarak görüntülerimize 11 numaralı Özdoğa geliyor. Eren Dursun Ökten'le 31 Mart'ta Antalya'da iç pistte çalıştı. 640.8, son 400'ü 27.3 oldu Özdoğan'ın.
1 numaralı Muharrem Abi 31 Mart'ta Sefer Soysal'la İzmir'de çalıştı. 637.3, 400'ü 24.8 oldu 1 numaralı Muharrem abinin. 2 numaralı Muriçka Mehmet Gönültaş'la 30 Mart'ta İzmir'de 800 metrelik yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. Muriçka'nın 800'ü 50.5, son 400'ü 25 oldu. 3 numaralı Cerkutay Mete Göl'le 26 Mart'ta İzmir'de çalıştı. Bu safkanın 1000'i 8, son 400'ü 26.5 oldu. Dışta önde 4 numaralı Oğlum Fırat var. İçte önde Kabıpa ve arkada Fly Tiffany vardı. Emrah Ayhan'la 31 Mart'ta 635.5, 423.5 oldu dışta önde olan Oğlum Fırat'ın. 6 numaralı Acartay dışta, içte Ahbap var. Emirhan Tufan'la 31 Mart'ta Acartay'ın 637.8, 425.5 oldu. 7 numaralı Raven Atakan Cem Dağdeviren'le 31 Mart'ta İzmir'de çalıştı. 639.2, 425.7 oldu. 2 numaralı Another Love Gökay Kaba Palamut İdaresi'nde 31 Mart tarihinde çalıştı İzmir'de. Bu safkanın 639.6, 426 oldu. 4 numaralı Luyubov Selçuk Ay Yıldız'la 31 Mart'ta İzmir'de 636.4, 424.4 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 5 numaralı Derin Doğa 31 Mart'ta Muhammed Burhan Öncel'le çalıştı İzmir'de ve pazar günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasında 850.4, 424.4'lük bir dereceyle pistten ayrıldı. 6 numaralı Tidy Woman 31 Mart günü Necati Darçın'la çalıştı. 638.7, 400'ü 25.3 oldu. 7 numaralı Santorini Girl Mürsel Kayış'la 31 Mart'ta İzmir'de çalıştı. 637.3, 400'ü 24.3 oldu. 1 numaralı Asian Knight 31 Mart günü Gökay Kabapalamut İdaresi'nde İzmir'de çalıştı. 638.6, son 400'ü 24.6 oldu.
2 numaralı Good Winner Tuncay Altunkılıç'la 31 Mart'ta 635.6, 423.6 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 4 numaralı The Raptor Abdülkadir Öksüz'le 30 Mart tarihinde çalıştı İzmir'de. Bu safkanın 800'ü 52.7, son 400'ü 26 oldu. 1 numaralı Hard Flute ekranlarımıza geliyor. Müslüm Baydan'la 31 Mart'ta İzmir'de çalıştı. 853.2, son 400'ü 26 olan yarış galobunu izliyorsunuz. 2 numaralı Kara Mehmet ekranlarınıza geliyor. 31 Mart günü Necati Darçın'la İzmir'de çalıştı. 637.5, son 400'ü 25 oldu. 3 numaralı Yıldız Tozu. Bu safkan Gökhan İrem Bodur'la 30 Mart'ta çalıştı İzmir'de. Yıldız Tozu'nun 800'ü 49.5, son 400'ü 24 oldu. 4 numaralı Cool Image Erdi Gökçe ile 1 Nisan sabahı İzmir'de bir kenter yaparak pazar günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Saetta Hüseyin Topsakal'la 31 Mart'ta İzmir'de çalıştı. Bu safkanın 637, son 400'ü 25 oldu. 3 numaralı Canım Babam Muharrem Ok'la 31 Mart'ta İzmir'de çalıştı. Canım Babam'ın 642.2, son 400'ü 28.5 oldu. 5 numaralı Demir Dalga Adem Ceylan'la 31 Mart'ta çalıştı İzmir'de. 800'ü 57.7, son 400'ü 29.4 oldu. 7 numaralı Yek Sıra Savaş Erduman'la 31 Mart'ta İzmir'de 600'ü 42.6, 400'ü 28.6 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 8 numaralı Oğlum Yaman Efe Akpınar'la 1 Nisan'da İzmir'de çalıştı. 600'ü 45, son 400'ü 29.5 oldu. 9 numaralı Asi Muhafız ekranlarınıza geliyor. 1 Nisan günü Ege Çamur'la İzmir'de bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. 10 numaralı Gündüz Baba Cuma Akkılıç'la 31 Mart'ta çalıştı. 430 olan kısa düzlük sprinti ile idman pistinden ayrıldı Gündüz Baba.
11 numaralı Faranelli 31 Mart günü Emrah Ayhan'la İzmir'de çalıştı. 800'ü 55, son 400'ü 28.7 oldu. 12 numaralı Son Eylül ekranlarınıza geliyor. 31 Mart günü Rahmi Can Polat'la İzmir'de 639.8, 426 oldu. 13 numaralı Yiğit Soylu 30 Mart günü Mete Göl'le İzmir'de 643.2, 427.7'lik bir galop yaptı ve bu galopla da pazar günü start alacağı yarışı öncesi son çalışmasını tamamladı. 14 numaralı Bombardıman Mert Uyar'la 31 Mart'ta İzmir'de 641.5, 428 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 15 numaralı Eyvah İnce Yunus Murat Ok idaresinde 31 Mart günü çalıştı İzmir'de 642, son 400'ü 27.7 oldu. Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, İzmir İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.